Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ama ee, işgalci seti, Buz Diyarı setinin geldiği sezonda. Ben de sabah gördüm arkadaşlar. Bakın burada ee, bir dakika. Şu kas, e, sen şu kaskını çıkartsana. Bakın arkadaşlar, burada Buz Diyarı seti var. Şurada işgalci seti var arkadaşlar. Yani tekrar tekrardan gelmiş hepsi. Çok iyi ya. Bunun emojisi çok iyi. Bir de şu var. Seri katil seti arkadaşlar. Çok iyiler. Kaskı böyle. Bu e, şık ajan setiymiş. Bunu bilmiyorum. Bunu da görüyor, biliyorum. Kusursuz tetikçi. Çok iyi. Ama başlığını fazla sevmiyorum.
Niye İngilizce şeyler var?
Arkadaşlar ben oyuna başladığımda başlatacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Victor taklidi yapacağız. Yani bot taklidi arkadaşlar. Bunu ilk kez deniyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada e, bug'im falan vardı. Mini shot'ım falan vardı. Yani ismim de şey e, tam uygun olsa güzel olurdu. Evet arkadaşlar, şu anda bot gibi davranmaya başladım. Yanlışlıkla hızlı koştum. Evet arkadaşlar, bota biraz benziyorum. Şöyle gidelim biraz. Nereye? Aa, George Bull. Arkadaşlar evet, atladık. Ee, George Bull'a atladım. Ee, <clears throat> tabanca ile beş düşman öldür e, görevim var. Ben dört tane yapmışım. Ee, yani son bir leş yapsam iyi olur. Bunu da bot da yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Gerçek adamı da e, tabancayla öldürmeyeceğim. İşaret fişeği. Oha. Direkt atacağım, direkt. Biraz uzakta atayım da. İnşallah bottur. Ah. Arkadaşlar. Kız kalesine atladık. Ama adam var. Sonra giderim ben.
Valla.
Buraya diyecektim. Arabam durmuş orada. Yo, bozukmuş.
Ya suya düştük ya. Hadi. Arkadaşlar bence ben şey yapacağım. Ee, silahları alacağım. Gideceğim şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Ee, ikileşe ulaştık ama adam yok. Bir tane gerçek adam vardı burada. Evet arkadaşlar, hala adam yok. Bir saattir geçiyorum. Arıyorum burayı. dört x'e benzettim ya şunu. Çok. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz yorumlar varsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Pardon ya. Arkadaşlar bu arada alan geliyor. Alan geliyor. Hayır. Alandayız ya. Arkadaşlar şuraya bir drop düşmüş. Hemen gidip onu alacağım. Hemen hiç üşenmiyorum. Alan nasıl durdu ya? üç dakikası var. Tamam. Aa. Arkadaşlar drop'a yaklaştık sayılır. Geldik. Ama şurada bir adam var.
I need attachments. Attack the mark.
Bu taraflarda. Araba mı? Burada kesinlikle adam var. Arkadaşlar. İnşallah cam yoktur. Tamam, yokmuş. Arkadaşlar. Çok kötü bir durumdayım. Üstüne geliyorum. Aa, bir şey buldum. Buraya çıkamıyor muyum? Hadi. Nasıl çıkamıyorum?
I need consumables.
Arkadaşlar bomba yatacakken yanlışlıkla full canımı sömürdüm.
Pusmuş mu? Pusmuşlar mı? Üst kat var mı? Hayır. Ses ne zaman nasıl geliyor oradan? Nasıl ya? Hayır, kaçtım. Evet arkadaşlar, bu videomun e, videomuzun son oyunu olsun. Daha fazla P U B G Mobile serisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. altı x'i kim koymuş lan buna?
Team match, let's go.
Bunu indir, tamam. Şimdi oldu.
The blue team has scored for the first time!
İnşallah iyi bir kill çıkarırız.
Reloading!
Arkadaki mi çıkardı onu?
Cover me!
Nasıl alıyorsunuz ya?
Reloading!
Kaçmış. Arkadaşlar öldük. Evet arkadaşlar.
Kill! Cover me! Marked a location.
O
Marked a location.
Oo, canım fazla gitmiş. Gelsene. Hadi.
Reloading!
Hadi ya. Almışlar.
Target down! Cover me!
Hala ikili kill. Ya oradan çekilsene ya. Silah değiştirecektim.
Reloading!
Kesin dört numara öldü bu arada. Ha, vurmuştum. Hiç adam yok mu ya?
Killing spree for the red team! The red team is in the lead.
Bu gerçek bu arada.
Of. Kar almayacaktım. Neyse boşver. Ya işte. M dördü alayım mı? Tamam.
Enemy down!
Hayır ya. O bomba canımı aldı. Almasaydı öldürecektim.
Attack the mark.
Adam oradaymış, görmedim.
Dead!
Aldı.
Cover me! Target down!
Burada adam vardı galiba.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. No mercy! Reloading!
altı kill'le devam ediyoruz. Da.
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
Son dört beş kaldı.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team! Target down!
otuz bir. Çok kötü bir sayı arkadaşlar. otuz bir mermim kaldı. Mecburen tabancayla devam etmem lazım. Bomba var. Kaç. Son bir leş kaldı. Hadi onu da ben alayım.
Blue team victory!
Evet. Oy.
Kim on beş kill, ben on kill. Diğerleri de dokuz beş kill falan. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla P U B G Mobile e, deva, P U B G Mobile serisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Devamını bilmiyorum işte. Görüşürüz.